وَلَوْ نَشَاءُ. Burada neyi gördük? Bir harfi met. Harfi medi gördükten sonra bakıyoruz. Ardından bir sebebi met var mı? Yani hemze veyahut da sükun var mı? Eğer yoksa meddi tabi diyeceğiz. Varsa olan sebebi medde göre farklı bir tecvidden konuşacağız. Bakıyoruz harfi metten sonra harekeli elif gelmiş. Hareke elife biz hemze diyorduk. İşte harfi metten sonra hemze gelirse iki tecvid olma ihtimali var. Nedir bunlar? Ya meddi muttasıl olur ya da meddi munfasıl olur. Peki hangisi olduğuna nasıl karar vereceğiz? Bakacağız, eğer bu harfi met ile ardından gelen hemze aynı kelimede ise meddi muttasıl, farklı kelimedeler ise meddi munfasıl olacak. Burada zaten şöyle bir kelime olduğu için buradaki hemze ve uzatma harfi yani harfi met aynı kelimededir ve burada meddi muttasıl olur ve dört elif miktarı uzatılır. Neşâ'u.